Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinden doğum günü kutlamasından muhteşem görüntülerle geldim arkadaşlar. Çiftimiz Özge Yağız'ın muhteşem doğum günü kutlamasından muhteşem akşamdan yeni görüntüler paylaştı. Ve bu özel görüntüleri, yepyeni ve en güzel kareleri Dizi Haber kanalı olarak ilk olarak sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Evet arkadaşlar, çiftimizden yeni görüntüler izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.